Böylece Nergis de bugünlük meşgul olacak ve planım tıkır tıkır işleyecek. Dur artık. İçeri gel ve ne söyleyeceksen ee, söyle mülksüz. Şey. Sana diyorum. T tamam. Elimde ilgini çekebilecek bir şey var rasta. Şu akıncının bahsettiği zincir var ya, senin şu sahipler dediğin kişilere bayağı benziyor gibi geldi. Ben bir şeyi merak ediyorum. Biz diyorum acaba zincire hizmet etmiş olabilir miyiz? Ona yaptığınız tüm eylemlerin zincire yönelik olduğunu söyleyeceksin. Ardından sana şu cevabı verecek. Zincir hakkında biraz araştırma yapmamız gerekecek. Aradığımız bilgilere milli arşivde ulaşabiliriz. Orada halka açık olmayan çok gizli bilgiler de var. Benden haber bekleyin. Hı hı. insanların ellerindeki telefonu, izledikleri filmleri, yediklerini, içtiklerini, giydiklerini bir süredir siz belirliyorsunuz. Siz kimsiniz? Sana doktora bursu verenler adına buradayız. E, ne istiyorsunuz? Bizim ne istediğimizden ziyade senin ne isteyeceğin önemli. Ne konuda? Bizimle çalışacaksın Filiz. Senin teknoloji bilgin ve bizim gücümüzle dünya bambaşka bir yer olacak. Sana verdiğimiz emeklerin bir karşılığı olmalı değil mi? Bambaşka bir yer mi? Anlamıyorum. Ne diyorsunuz? Nasıl bir iş bu? Sadece bazen bazı işlerin üstünü örteceksin Bazen de yasaları çiğnemek zorunda kalacaksın o kadar. O kadar mı? Kimse bana bunu söylememişti. Hiçbir şeyin üstünü örtmek için beni kullanamazsınız. Bence çok zorlama. Bizimle işbirliği yapmazsan istediğin hayatı yaşayamazsın. Her şeyini biliyoruz. Seni her yerde buluruz. Kısacası bu bir rica değil, emir. yüzyıllardır devam eden bir geleneğin son temsilcisi olarak dünyayı zincirlemenize asla izin vermeyeceğim. Rasta ile aynı kişilerin peşinde olabilir misin Akıncı? Yakında öğreneceğiz. Bugün o bilgilerin hepsi alınacak kimsenin erişemediği bilgilere erişeceğiz. Ve güç bu sefer Rasta'nın elinde olacak. Planımız nedir Rasta? Eğitim başlayacak. Harekete geçeceğiz. Saka bu kimlik sayesinde eğitime katılacak. O içeriği kontrol ederken biz Milli Arşiv'deki sunucu odalarına girip tüm bilgileri alacağız. Basit. Ey ee, çocuklar nasılız? Hazır mıyız? Afişler hazır. Ses sistemi de hazır. Sunum hazır. Ben de tüm öğrencileri konferans salonuna aldım hocam. Ben de hazırım aa, hocam. Nergis burada ders yapıyoruz yalnız. Neyse. Sen de geldiğine göre başlayabiliriz. İyi dersler hocam. Kötü bir ders olamaz. Çünkü Fatih hoca anlatıyor. Ama utandırıyorsun beni. <laughs> んそこに行きた sunucular erişime hazır rastlar. Oyun başlasın. Jeneratör birazdan devreye girer arkadaşlar. Endişe etmeyin. Cezeri bilgi ver. İlgileniyorum. Bir bu eksikti. Elektrik sistemlerinde bir sorun görünmüyor. Ancak Milli Arşivin içinde bir hareketlilik var. Konferans salonu dışında. Evet arkadaşlar. Şimdi eğitimimizle ilgili kısa bir film izliyoruz. Siz notlarınızı alın gelince konuşacağız. İçeride her şey yolunda mı? Rastla başladığı işi bitirmeli. O yüzden eğitim sırasında bir sorun olsa da yokmuş gibi davranacaksın. Yakalanıp yakalanmaması umurumda değil. Evet Rasta, her şey yolunda. Evet Cezeri, bilgi ver, seni dinliyorum. Sunucu odasında bir hareketlilik var. Ana sunucuda veri akışı görüyorum. E madem misafirimiz var, hoş geldin dememek olmaz. Misafirimizi karşılamaya hazırım Cezeri. Hoş geldin. Merhaba. Nasılsın? Kusura bakma ama buraları karıştırmana izin veremem. Veremez. Bunu beklemiyordum. Cezeri bir zahmet yardımcı olabilecek misin? Çatıya doğru gidiyor. Teşekkür ederim. Akıncı burada. Cihaz sunucu odasında kaldı. Biriniz onu alsın ve herkes dışarı çıksın. Ben alırım hasta. Siz gidin. Sürekli karşıma çıkmandan rahatsız olmaya başladım Akıncı. Dünya küçük değil mi? Ama buna alışsan iyi olacak. Çünkü iki dakika rahat durmuyorsun Rastı. <laughs> o bilgilerle ne yapacaksın? Neyin peşindesin? Esas sen neyin peşinde... ...keşinden gitmeyecek misin? <laughs> Filizciğim bitirme projemi gördün. Daha iyisini yapamazsın. Boşuna heveslenme. Hı, öyle mi? Doğru. Bitirme projeni gördüm ama sen benimkini görmedin. Bir adım önündeyim Fatih. Çok şaşıracaksın. Filiz... Madenlerin hepsi elimizde. <laughs> ne demek cihaz yerinde yoktu? Yani bilmiyorum ki bizden önce başkası almış olmalı. Cihazı akıncı almış olamaz. Rastlanın peşine düşen zavallı her kimse bunun bedelini ödeyecek. Peki bunun için neden rastayı kullanıyorsun? Bana bir piyon gerektiği için. zor bir gündü. Rastayı nereden tanıyorsun? Bu bilgiyi bana yüklemedin. Onu üniversite yıllarından tanıyorum. Oldukça başarılı bir öğrenciydi, sonra birden ortadan kayboldu. Görüntüsünü ve sesini değiştirmiş. Neden acaba? Onun için endişeleniyor musun yoksa? Ben Firiz'i tanırım. O diğerlerinden farklı. Nasıl yani? O kız iyi bir şeyler başarmak istiyordu. Böyle olması çok anlamsız. Milli arşivde halka açık olmayan önemli bilgiler ele geçirildi. Ona rağmen çok sakin görünüyorsun. Cezeri, bunu bin kere anlattım. Orası herkese açık bir kurum. Elbette bilgilere erişmek isteyen birileri çıkacak. Ama bu kadarı da beni aşar. O zaman seni Orhan'a devrettim. Ne olur ne olmaz diye bilgileri siyade yedeklemiştim. Kendimi de ettikten sonra akıncılar hakkında çok daha derin bilgilere ulaşmak isteyenlerin olacağını tahmin ettim elbette. İyi yapmışsın ama dosyalar kötü biri ya da birilerinin eline geçti. Bu hiç iyi olmadı. Evet, asıl eğlenceli olan da bu zaten. Dosyaları açan kişi için çok güzel bir şey hazırladım. Yani bilgiler bu sayıların ardında saklı. Öyle mi? Evet bir algoritma oluşturup metni kodladım. Bu dosyaları başka bir cihaza aktarmak isteyen kişi dosyaları açmaya çalıştığında hiçbir anlam ifade etmeyen karma karışık sayılar görecek. Ha bir de bu neşeli, sevimli mi sevimli, şirin suratı görecek. Yetenekli olduğun kadar esprilisin de akımcı. Ne sandın? Bu yöntemi bulman iyi olmuş. Teknoloji çok ilerlemiş, çok. Bu yöntem 4000 yıl öncesine dayanıyor. Teknoloji ilerledi de sen yerinde sayıyor gibisin Orhan. <laughs>